Sevgili öğrenciler, 9. sınıf biyoloji dersi 2. ünite, hücre zarından madde geçişleri 2. Aktif taşıma, hücre zarından geçebilecek maddelerin az oldukları ortamdan çok oldukları ortama geçiş yapmalarıdır. Hücre içerisinden ve dışarısından iki şekilde olur. Bunda enerji kullanılır, proteinler görev alır, çift yönlüdür. Osmotik basınç. Hücre içerisinde çözülmüş katı maddelerin hücre zarına yaptığı basınca denir. Turgor basıncı ise hücre içerisindeki bulunan sıvının hücre zarına yaptığı basınca denir. Zaman içerisinde hücre fazla su alırsa patlar, bu olaya hemoliz denir. Plazmoliz. Bir hücrenin bulunduğu ortamdan su kaybederek küçülmesine denir. Deplazmoliz ise su kaybeden hücrenin yeniden tekrar durumuna geçme özelliğine de deplazmoliz olayı denir. Endositoz. Hücre zarından geçmeyen moleküllerin hücre içerisine alınmasına denir. Enerji kullanılır, besin kofulu oluşturur. Hücre dışındaki besin maddeleri zaman içerisinde hücre içine alınmasıdır. Fagositoz ise hücre zarından geçmeyen katı moleküllerin yalancı ayak oluşturarak hücre içerisine alınmasıdır. Enerji kullanılır ve besin kofulu oluşturulur. Pinositoz, hücre dışındaki büyük moleküllü sıvıların hücre içerisine alınma özelliği denir. Şekilde görüldüğü gibi hücre dışındaki besinlerin zaman içerisinde hücre içerisine alınmasıdır. Eksositoz, hücre zarından geçmeyen büyük moleküllerin hücre dışarısına atılmasıdır. Hücre içerisindeki maddelerin zaman içerisinde hücre dışına atılması olayına denir.